Ekrem dur şurada. Hayırdır pilot? Dur. Sen kendine bir taksi tut. Mekana geç. Hadi. Ben de gelseydim sizinle pilot. Yok. Bu mesele bizim Vedat'la ikimizin meselesi. Sen karışma. Hadi. Vedat, sen yana geç. Yolu ben biliyorum. Ya pilot. Lan geç yana. Ya pilot, çatlatma beni kardeşim. Babamızı kim öldürdü söylesene. Silahın nerede? Burası Ali Hoca'nın mahallesi değil mi? Ya sen benim sabrımı sınıyorsun kardeşim. Ya niye geldik ki biz buraya? Ne alaka? Lan bir sus Vedat. Az sabret be. Ne oluyor pilot? Bilmiyorum ama anlarız birazdan. Hadi. Kimsin lan ses? Ne istiyorsunuz bizden? Süleyman Kemal, sen bizimle geliyorsun. Sen kimsin lan? Ha? Sen benim adımı nereden biliyorsun? Fazla uzatma. Çok zamanımız yok. Neyi uzatmayacakmış? Ne istiyorsunuz Plöp'tan? Vedat! Vedat! Kimsin lan sen? Ne yaptın lan Vedat'a? Geberteceğim lan sizi! Kusura bakma pilot. Emir büyük yerden. Hiç haddimi bilmiyorsun ha? Hiç. Vedat! <laughs> ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kimsiniz lan siz? Ne yaptın lan Vedat'a? Ne yaptınız lan? Vedat'ın acısını dindir Hayır hayır hayır. Bana bak. Dokunma lan dokunma oğlum. Dokunma lan. Dokunma. Dokunma geçmişini Vedat! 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 Ne yaptın lan Vedat ha? Hı? Geberteceğim lan seni! Alayınızı geberteceğim lan! Sadece bayıldı. Erniko ile ilgili konuşacaklarımız onu hiç ilgilendirmiyor. Sensin değil mi lan? Hı? Ali Hüroğlu'nun arkasındaki kişi sensin değil mi lan? Bana o adresi gönderen de sensin. Erniko'yu birlikte öldürdünüz değil mi lan? Beni Ama sana kendimi tanıtacağım. Beklediğim gibi dediğimizi yapmadım. Evet, seni biz çıkardık. Sana adres gönderdik. Ama sen o adrese değil. İntikam almaya geldin. Bu böyle olmaz. Geberteceğim hepinizi. Alayınızın kökünü kazıyacağım. Birazcık aklınız varsa... ...beni şimdi öldürürsünüz burada. Ama sen hiç haddini bilmiyorsun. Seninle konuşacağımız şeyler var. Biz de görüşürüz. Vedat! Vedat!